Dedi. Ama orman o kadar büyük ve hayvanlar o kadar dağınıktı ki, hız tek başına yeterli değildi. Kaplumbağa sakin bir şekilde konuştu.
Sabırla ve yavaş da olsa, herkesin birbirine yardım etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hep birlikte çalışmalıyız.
Son olarak, baykuş bilgeliğiyle söze girdi.
Her birimizin farklı yetenekleri var. Eğer bu yetenekleri birleştirirsek, nehir sorununu çözebiliriz. Aslan güçlü, tavşan hızlı, kaplumbağa sabırlı. Ben ise durumu planlayabilirim.
Bu planı beğenen diğer hayvanlar hemen işe koyuldular. Aslan, nehir kenarına büyük taşları taşıdı. Tavşan, hızla gidip diğer hayvanları yardıma çağırdı. Kaplumbağa, sabırla suyun yönünü değiştirecek kanalları kazdı. Baykuş ise yukarıdan hepsini gözleyerek, doğru yerde doğru işi yapmalarını sağladı. Birlikte çalışan bu dört kahramanımız sonunda nehrin taşkınını durdurmayı başardı ve orman eski huzuruna kavuştu. Aslan, tavşan, kaplumbağa ve baykuş bu deneyimden bir ders çıkardı. Herkesin farklı yetenekleri vardır ve birlikte çalışarak her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Bu hikayeyi beğendiyseniz, yeni hikayeler için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi eğlenceler.